Hepinize selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kuzenim İzmir'de oturuyor. Biz de oraya geldik. Şimdi Şok'a yeni gelen abur cuburları deneyeceğiz.
Ama benim kanalımın ismi Balesi Gemi'den abone olup beğenmeyi unutmayın benim kanalımda.
Evet arkadaşlar, kuzenimin kanalına da abone olun.
Kuzenimin kanalı da abone olup ve like atın.
Evet, benim adım da Rüya Odabaş. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu uzatmadan geçelim ama yine kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Öncelikle Bebeto'nun şu karpuzlu şey, kıtır şeyini aldık. Onu deneyeceğiz. Hadi bakalım.
Ver bir ben deneyeyim.
Aç kanka şunu.
Açayım. Heh, tamam.
Tamam.
Açtık.
Oradan açılıyormuş verse. Al bakalım.
Hmm.
<coughs>
Arkadaşlar içi böyle. Biraz sert ama
Arkadaşlar ben hmm,
içi böyle. Sert biraz.
ben bunu sevmedim arkadaşlar.
Bence on üzerinden beş, beş.
beş. beş. Kuzenim bunu önceden denemiş ama tadını unuttuğu için tekrardan aldık.
Evet.
Ben bunu çok fazla beğenmedim, o yüzden beş veriyorum. Bunu da kenara koyalım.
beş, beş.
Şimdi şeftalisini deniyoruz. Hadi bakalım.
Hı.
Bir de şuradan açalım.
Hı.
Hadi bakalım. Al kanka, bunu sen aç. Daha iki tane abur cuburumuz daha var.
Arkadaşlar. Şeftalisini açtık böyle. Arkadaşlar işte şimdi bir çıkarırsın.
Ben şeftaliyi beğeneceğim gibi geliyor.
Böyle yuvarlak bir deseni var şöyle.
Evet arkadaşlar, şöyle çıkıyor. Bakalım.
İçi de böyle. Hmm, çok sert bu da.
Dişlerimize yapıştı.
Yapıştı dişime ya.
Arkadaşlar bence ben buna dört puan veriyorum. Ama en güzeli karpuz bence.
Ben altı veriyorum.
Ben bunu çok fazla beğenmedim. Ama
Tamam dört, dört, dört. Yok da altı, altı. altı.
ben e, e, sen bunu mu daha çok beğendin? Çünkü bunu, sen bunu mu beğendin?
Evet altı. Ay ya da buna da beş verelim.
Buna mı beş veriyorum? Ben dört vereceğim.
Tam dört olsun.
Ben bu. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları denedik. Şimdi geldik en heyecanlısına. Haribo'nun yeni çıkan bloklu jelibosunu deneyeceğiz. Yeni jelibonu deneyeceğiz.
Hatta kule bile yapacağız.
Şurada şöyle bir şeyler diyor. Renklerine göre hangi meyveler olduğunu söylüyor. Okuyayım. Sarı olan kavun, kırmızı olanlar, mor olan tutti frutti, ee, biraz beyazlı olan kola, uzun e, turuncu olan şeftali, yeşil olan da elma.
Hadi açayım ben.
Dur ben açayım.
Tamam.
Açtık. Bir tanesini al.
Ee, ben attım kafana. Kırmızı geldi bana.
Ben de bunu deneyeceğim.
Kırmızı olan narlıydı.
Ben de şuna bakıyorum. Beyaz neymiş?
Hmm, çok güzel.
Kolalı.
Çok güzel.
Hmm, gerçekten çok güzel. dokuz puan veriyorum.
dokuz, ben de dokuz diyecektim, dokuz.
Bunu çok beğendik. Buna dokuz puan. Şimdi böyle küçük bir yeni gelen böyle Hindistan cevizli bir çikolata deneyeceğiz.
Slime
Arkadaşlar size deneyin. Hmm. Arkadaşlar kuzenim dedi ki önceden varmış da markete gelmiyormuş. Öyle dedi.
Ama nadir bulunuyordu.
Evet.
İlk defa gördüm ben.
Videolarda gerçekten deneyenler var. Ama biz ilk defa gördük. Evet.
Yarısını bana ver. Baba.
Şöyle küçük alalım, zaten erimiş.
Bana küçük ver.
Ben şuradan ısıracağım.
Hmm, bu da çok güzel. dokuz.
Evet, dokuz neden bir puan kırdım? Çünkü küçük.
Evet.
Biraz.
Ee, küçük olmasaydı on verirdim.
Evet. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.